Yolda da ayrı, o da ayrı bir yol olarak çalışacak.
Planlıyoruz. Bu hatta gelip e, bunun ilerisinde hemzemin bağlantı var şu an mevcutta. Şurasını göstereyim ben size. Şu alan. Bu oraya kadar birinci etap olarak e, suyu var. Yol çalışmalarımız planladığımız şu şekilde. Demiryolunun tarafında geçen bir bisiklet yolumuz.
Cider yolu buradaki Barbaros ve buradan Güzelyurt'a bağlayan trafik açısından çok önemli bir yoldur. Burada otuz metre genişliğinde içerisinde bisiklet yollarının olduğu, ara refüjlerin olduğu iki gidiş iki geliş olan bir yol tasarımı yaptık. Şu ana kadar yetmiş dört tane binanın kamulaştırılmasını yaptık. Şu anda iki tane binamız kaldı sadece. Kamulaştırılması yapıldı. Sadece mahkeme kararını bekliyoruz. Ama bu sırada boşta durmuyoruz. Bu yolun altyapısını MASKİ birimimiz tarafından tamamladık. Kamulaştırma aşaması bitip yıkıldıktan sonra da yaklaşık iki kilometre uzunluğundaki yolumuzu bir an önce hayata geçirmek istiyoruz. Bu yol çarşıdan gelip de Güzelyurt'a bağlanacak, oradan da küçük sanayi ve organize sanayiye hizmet edebilecek olan bir yoldur. Şehir trafiğinde alternatif bir yol oluşturmak istedik ve bu yolla birlikte şehrin trafiğini rahatlatacak ve ulaşımda kolaylaştırmayı hedefliyoruz.